Ben Fatma ablaya bir şeyler hazırlatıyorum.
Tamam, ben de bir babama bakacağım.
Burada buluşalım.
Tamam. Baba!
Kızım.
İyi misin?
İyiyim kızım. Seni merak ettim.
İşte kaza oldu baba, biliyorsundur.
Ha, beyin durumu nasılmış?
İyiymiş. Şimdi hiç o adamdan bahsetmeyelim, olur mu? Sen ne yaptın, hazırlandın mı?
Zeynep, benim halletmem gereken bir iki iş var. Ondan sonra gideceğiz.
Ne işiymiş baba şimdi bu?
Benim görmem gereken birkaç kişi var. Anlatırım sonra. Ha?
Baba vallahi bak benim burada bir dakika durmaya gücüm kalmadı. Dayanamıyorum ben artık.
Baban için. Hı? Akşama kadar sabret. Hadi.
Gelmiş geçmiş olsun Gökhan Bey'im. Allah Ali Hikmet Bey'imizi bağışladı bize.
Sağ ol Fatma abla. Ben bayağı acıkmışım ya.
E kolay mı? O kadar saat ayakta kaldım. Yok kazadır, yok bilmem nedir.
Sorma.
Anneanne!
Ay, ne oldu lan? Uyandın mı sen?
Ya çok korkunç bir rüya gördüm anneanne. Atlar böyle üstüme üstüme geliyordu. Arkasında da o adam vardı.
Ay Allah!
Kimmiş o adam Taci?
Aman atların salındığı gece bu uykusundan fırladı. Ahırın önünde bir adam gördüm diye tutturdu. Ben de umacıdır dedim.
Taci, gel bakayım sen buraya. Anlat bakayım ne gördün sen?
Birisi vardı.
Nasıl birisi?
Böyle pantolonu var ama simsiyah. Yüzü de yok. Çok korkunçtu Gökhan abi.
Aa, Gökhan Bey'im çocuk işte uyduruyor.
Ya uydurmuyorum anneanne. Gördüm. Hep korkutuyor beni.
Taci. Sen benim ne kadar güçlü olduğumu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Tamam işte. Ben gidip şimdi onu kovacağım. Bir daha da onu görmeyeceksin. Hem ben buradayken sana kimse zarar veremez, korkma.
Ama sen yokken?
O zaman da bakarız bir çaresine be Taci. Tamam mı?
Sağ ol Gökhan Bey'im, sağ ol.
Sen de sağ ol Fatma abla.
Baba akşama kadar işlerim biter değil mi?
Tamam kızım, bitiririm merak etme. Aa gel oğlum, hoş geldin.
Biz bir an önce gidelim, olur mu?
Anlamadım.
Babamın biraz işleri var da akşam gelecek yanımıza.
Tamam.
Allah razı olsun oğlum senden. Kızım senin yanında ya, içim rahat benim.
Estağfurullah dayı.
Hadi biz gidelim. Ha baba. Telefonunu bekleyeceğim. Geç kalma, tamam mı? Bak otobüse yetişeceğiz.
Tamam kızım, çıkmadan ararım seni.
Tamam.
Tamam anne. Bir değişiklik olursa bana haber verirsin. Görüşürüz.
Ne oldu? Hastaneye gitmiyor musun sen?
Yok, gerek kalmadı. İyiymiş ve zaten uyuyormuş.
Yemek yeriz o zaman.
Vallahi hayır diyemeyeceğim.
Sen git otur. Gökhan. Üzerini örtüyordum da. Ben bir şeyler hazırladım ama biraz uyu istersen.
Yok, uykum yok benim. Baş başa yemek yiyelim. Yani sen gitmeden.
Sevinç teyzeciğim çok geçmiş olsun. Çiftlikte görüşürüz o zaman. Tamam. Bak dedim ama ben sana değil mi? Bir şey olmuştur dedim. Yoksa Gökhan benim telefonlarımı açardı.
Tamam Banucuğum, tamam. Hazırlan da gidelim.
Zeynep, hiçbir şey yemedin. Hani açtın?
Canım istemiyor.
Zeynep sen hala ne düşünüyorsun?
Babama gidelim dedim de... önce ev falan ayarlamam gerekiyordu belki.
Zeynep, sen bunları düşünme tamam mı? Ben hepsini halledeceğim. Fatma abla burada olsa ne derdi?
Ne derdi?
Acıyan yerle acıkan yer ayrıdır. Yani yemek yemeden olmaz. Hadi. Efendim anne. Ne? Anne bu adam daha iyileşmedi. Doktor ne diyor peki? Tamam anne. Tamam anne geliyorum. Zeynep benim gitmem gerekiyor. Babam durmuyormuş.
Tamam.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok.
Tamam. Birazdan görüşürüz.
Eğer baş dönmesi, nefes almada güçlük gibi herhangi bir şikayet olursa zaman kaybetmeden getirelim, olur mu?
Merak etmeyin siz.
Sorumluluk sizde.
Ne yapalım, ikna edemedik işte.
Geçmiş olsun.
Sağ olun doktor. Sağ olun. Hadi Gökhan.
Ne yapıyorsun sen?
Hiç.
Bu ne?
Ha, o mu? Ahırın önünde buldum. Belki lazım olur diye getiriverdim.
İllallah dedim senin şu çer çöpünden. Doldurma diyorum sana şu ıvır zıvırı eve.
Güzel. Taburcu olmuş demek ha? İsabet.
Bir şey daha var Hakan Bey ama.
Söyle.
Başatların çiftliğinde gece birileri atları salmış.
Kim?
Bilmiyorlar. Ama Zülfikar'ın kızı yaptı diye Ali Hikmet kızı fena hırpalamış. Zülfikar da onu durdurmak için Ali Hikmet'i tehdit etmiş.
Neyle tehdit etmiş?
Her şeyi söylerim demiş.
Nasıl her şeyi?
Bilmiyorum Hakan Bey. Duyduklarım bunlar.
Ya şunun hepsini anlatsana be adam.
Kızı kovmuş. Zülfikar'ı da içeri çağırıp konuşmuşlar. Sular durulmuş.
Tamam hadi git. Zülfikar. Geri zekalı Zülfikar. Ateşle oynuyor.